Limonotu çok yüksek oranda neral, citrenal gibi eterik yağlar, sardanya gibi eterik yağlar içerir. Antifungal yani her türlü mantara karşı etkili. Efendim, ciltteki çeşitli mantarları temizler. Limonotu alfa sitral içerir, beta sitral içerir vesaire. Aromaterapide kullanılır. Havadaki kirli hava temizler. Antioksidandır. Böcekleri haşere yok eder. Ama en önemlisi bizi ilgilendiren nedir? Spazm önleyici özelliği vardır. Masaj yapılırsa antidepresan özelliği sahiptir anti enflamator, antioksidan, yara iyileştirici sivilcilere karşı, akneye karşı etkili bir şey ama en önemli bizi ilgilendiren bu son zamanlarda yaygınlaşan uyuz böceği akar cildin altına giriyor tünel açar gibi fakat Türkiye'de limonotu satanlar limonotu diye limon yağı satıyorlar İçerisinde birkaç damla limonotu yağı geri kalanı limon yağı bir faydası yok tabii ki birçok firmadan ürün aldık Türkiye'de hepsi dalavere limon yağı içerisine birkaç damla limonotu koyuyorlar abi bu işte kaliteli şöyle böyle yalan dolan. Etkisi olmuyor. Vatandaş şikayet oluyor. Bu nedenle yurt dışından getirdik. Şimdi ama bunu da yapmak zorundayız. Çünkü uyuz böceği için üretilen kimyasallar permetrin, benzil benzoat, malatiyon, Kromatamin ve invermektin. Bunların yan etkisi o kadar çok ki kullanan adamı bağırsaklarını, lenf sistemini, sinir sistemi bütün çökerse organları çökerdi. O nedenle çok tehlikeli kimyasal kullanmak. Doğal olarak uyuz, ozon uyuz üret bu nedenle kimyasal da çok tehlikeli. Bizim üretmiş olduğumuz ozon yağı, normal yağ değil, ozon yağı, limon otu yağı, çay ağacı yağı, Avustralya'da buz böceğine ve birçok rahatsızlığa karşı Avustralya'da çay ağacı yağı kullanılıyor. Melaleuca alternifolia latincesi. Çayla ilgisi yok. Azı çay. Nim yağı Hindistan'da bu da uyuza karşı kullanılır. Bu da doğal bir antibiyotik. Nim yağı, lavanta yağı, melisa yağı, tarçın yağı. Tarçın yağı var. Bunlar da. Bir de krem ürettik uyuza karşı. Kükürt vesaire var. Beraber kullanmak lazım. ازم awesome.